Merhaba arkadaşlar. İntegralde alanla ilgili bir soru seçtik. Soru kolay. Soruda sıkıntı yok. Sadece bu integralde alan sorularında size pratikte kazanacak bir yöntemi göstereceğim. Onunla ilgili de soru çözeceğiz. Bilgi sarmaldan seçme sorusu. Arkadaşlar tepe noktası orijin üstünde olan bir nokta varsa onunla ilgili şu pratik yol söylenir her zaman. Diyelim bu parabolün üstünde bir nokta aldım. Y'si ve x'i. O zaman bu parabolün altında kalan bu alan ne ise üstünde kalan onun alan onun iki katı oluyor. Peki tepe noktası burada olmadı peki. Y eksenin üstünde olursa bu olur. Başka türlü başka sıkıntılar var. Girmek istemiyorum şimdi buraya. O zaman ne olacak diyeceksin. O zaman şöyle yapacaksın. Hemen tepe noktasından geçen x eksenine paralel bir doğru çizeceksin. Ama tabii benim gibi değil. Şöyle çizdim. Yine aynı mantık. Şurayı uzatacaksın. Bir tane diyelim. Nerede istiyorsa artık üzerindeki hangi noktada istiyorsa. Diyeceksin ki bura A, bura iki A olacak. Aynısı şurada da geçerli. A ile iki A. Simetriklikten katlama mantığından dolayı. E aşağıda da artık senden ne ister bilemem o soruya göre dikdörtgen ister mi istemez mi bilemem. Bu pratik yolu bir. E peki. Eksi dörtten sıfıra soruyu okuyayım. Yukarıda grafiği verilen y eşittir fx parabolü eksi dörde A noktasından geçmektedir. Eksi dörtten sıfıra fx dx on iki olduğuna göre A nedir? Sınırlar eksi dörtten sıfıra fx'in altında kalan alan demektir. Tabii x eksenin altında olsaydı negatif olurdu. Bunu on ikiymiş yani. E pratik kuralımı uygularım. Tepe noktası hem de orijinde güzel işime geliyor. Şurayı uzatırım. Üstündeki alan onun iki katı değil miydi arkadaşlar? Evet. yirmi dört. E şu uzunluk dört değil mi? Evet. Ordinatı A olduğuna göre şu da A değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman ben ne derim? Buranın alanı otuz altı. Şöyle belirteyim arkadaşlar. Heh. Şöyle böyle boyayayım. Heh. Buranın alanı otuz altı. E bir dört, dikdörtgendir bu. Ne olur dikdörtgen alanı? İki ayrıtının çarpımıdır. Kısa ve uzun kenarının çarpımı otuz altı. O zaman A dediğim ifadenin de dokuz olarak çıktığını ben görüyorum arkadaşlar. Pratik yolu öğretmek için aslında bu soruyu çektim. Çünkü kolay bir soru. Sıkıntı yok. Sadece şuradaki A'yı iki A. Tepe noktası tam burada olmazsa nasıl bir yol izleyeceğim gibi iki taktik gösterdik. Sorumuzu da çözdük. Cevap Ceyhan.